Grup anketi. İleride en zengin olacak kişi.
If I was a rich girl, na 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 na.
Aşk-ı Memnu'da olsak Bihter olma ihtimali en yüksek olan kişi. Hakkında en az şey bildiğimiz kişi.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you say.
Korku filminde en son ölecek kişi. En çok kalbi kırılan.
Daha iyisini bulacakmışsın.
Kim hiç doymaz?
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada. İnsan bir yemek koyar. Bu ne biçim bir dünya?
Kim, kim ünlü olma potansiyeline sahip?
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Sokakta kalsak kimin evine gideriz?
But no, take me home, take me home where I belong.
Kim en sakar?
Wiki, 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 this is an emergency.
Kim daha cesaretli?
How you like that? You gon' like that?
Kim telefon başından kalkmaz?
I can't help it, I get starstruck around you.